Bugün Roblox Doors oynuyorum. Bugün Doors'u bitireceğim eminim bakın. Bugün ya bitireceğim ya da o kütüphaneye, kütüphanede, kütüphaneye kadar gelmeye çalışacağım. Hadi geçelim videoya. Arkadaşlar bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. O zamanlar like gelmiyor. Çok üzüldüm. Evet arkadaşlar ben Fener'e hiçbir şey alamıyorum. Param yok. Vitamin alabilseydim keşke ya. Boşuna. Hadi gidelim. Arkadaşlar kütüphaneden sonrası kolay da yüzüncü odaya ne yapacağız? Gelirsem. De burası niye açılmıyor? Heh. Üçüncüyü de alalım. Allah ekran gitti arkadaşlar. Ne oldu az önce? Dördüncü oda. Şimdi kütüphaneye gelince kitapları bulmak biraz zor. Bir de ayağa kalktığına figür seni yakalıyor. Aha. Yedi yedi. Yediler yemeğimi yediler. Rush gelecek arkadaşlar. Allah arkadaşlar gördünüz mü Rush'ı? Rush gözümün önünde geldi ya. Şöyleydim. Dolaptayım şu an. İşte dolap dedim. Tam dolap şurası dedim. Giriyorum dolaptan arkamın önündeyim. Tam giriyorum Rush. Rush kapının orada ben. Lan girsene gir artık. yedi, sekiz, dokuz. Evet şimdi olmuyor. Bence bu on değil ama. Allah. Ah. Ah. Ses çıkıyor ya. Çok korkuyorum. Uf, açtık. Doğru kapıyı açmışız. Midem gitti korkudan. Midem pişiyor pişiyor. on bir. on iki.
Ne oldu arkadaşlar, bu niye karanlık? Oha arkadaşlar, paraları gördünüz mü? yüz kırk beş T L'm oldu bir anda. Aha, açayım şu kapıyı da. Para. Allah! Arayalım arayalım da. Burada ilk iki veya son iki de çıkıyordu. Bakarız. Ve ilk iki de çıkıyor. Yüzde bir milyon. Değil. Yüzde yüzde elli ihtimalle çıkıyor. İlk, ilk adım ilk iki veya son iki de. Yüzde elli. Allah! Aa işte buradaymış. Nerede o? Buldum be. iki yüz elli beş T L. İyidir. iki yüz elli beş T L artar. Haydi on beş. Abi her şey nasıl önümüzü göreceğiz. Abi burası mı karanlık? Ama yetti artık. Oh. Kapatalım da şarjımız bitmesin şimdi. Oo, böyle çok kötü gözüküyormuş. Bir saniye. Heh. Açsana. on dokuzuncu oda. Arkadaşlar beş dakikada on dokuzuncu odaya geldik işte. Aa, zaten fırt fırt kaydırınca. Kaydırma değil de. Oğlum shorts videosu mu çekiyorum? Baş geliyor.
Şimdi şu dolabın içine girmeye. Neyse oradan bir no hide yapmayı denedim de. Oha arkadaşlar, o nasıl para? dört yüz param oldu. Alalım. yirmi altı. Elektrik de alalım. yirmi yedi. Abi. Abi. Ya böyle bir odada rush gelir mi? Allah rızası için söyleyin bana ya. Ya tam böyle bir odada rush gelir mi? Ya bu nasıl bir oda ya? Ya imkansız abi, rush bu odada gelmesi imkansız. Niye geliyor ya? Kapkaranlık bir yer. Nasıl dolaba gireceğim ben şimdi? Bir de hızlı hızlı geliyor. Neyse ya, bir daha geliyor. otuzuncu odada yakalamış işte. Abi ben sikten sonra yakalasaydım bu ne ya? Bir oda daha geçseydim gelemeyecektir Rush oraya. Çünkü Seek vardı orada. Seek'in gözler. Seek de beni izliyor. Hadi el feneri mi vitamin mi? El feneri mi vitamin mi? El feneri mi vitamin mi? Bence vitamin. El fenerini bir yerden buluruz.
Otel. Hiçbir şey, kalk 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 kalk. Hızlı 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 geç. Nerede hop. Allah, niye saklandın? Çık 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 çık, kaç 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 kaç. Çık. Şu yürü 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 yürü. Yürü yürü. Yürüsene, açsana kapıyı. <coughs> Arkadaşlar hasta mı oldum ben yine? <coughs> Bruh. Hiçbir şey göremiyorum. Heh, görebiliyormuşum. Ay Allah Allah. Kaçamıyorum. Açtım kapıyı arkadaşlar da. Burası biraz karışık. Hiçbir şey. Açtım kapıyı. Taş gelecek abi, eminim. Hadi bakayım, on beş miydi? Bence on beşli. Hey on beşli, on beşli. Açtım bile.
on beşinci odada Seek'in gözler başlamıyor. Hey on beşli, on beşli, gözü kara. Evet. Bunu biliyordum. Biliyordum. Ha şimdi bu karanlıkta anahtar mı arayacağım bir de? Of ya. Abi bir de şuna bak. Elimde çakmak geziyor şöyle. Keşke el feneri alsaydım. Anahtar. Kapı dışı. Anahtar ya burada ya orada. Bence burada. Evet, burada değilmiş. Ha, o zaman burada. Abi delireceğim. Nerede? Oho, benim işim zor böyle böyle sürekli girip, girip çıkacaksa. Ha, burada da değilmiş. Diğer tarafta o zaman. Veya burada olabilir mi? Burada var ya bayılırım. Ha. O zaman burada. Ama burası da. Allah pis demiş. Evet. Ya bir kere daha mı dedim? Oh tamam, bunu tuttuk. E burada da değil anahtar. Abi nerede o zaman?
Her yer çok karanlık. Siz belki parıltılı ışıklı izliyorsunuz da. Burası oho. Acayip karanlık. Acayip. Bu ne ya? Vallahi burada bekleyeceğim. Yeter. Burada bekleyeceğim abi. Bu ne ya? Hiç yok. Yok, asla bulamıyor. Burada sinirimden ölebilirim. Öldüm. Sinirimden öldüm şu an. Bu ne? Bu ne abi? Abi bu ne? Lan bir de buradaymış. Lan ben buraya bakmadım mı? Neyse. Delirmeyeceğim. Hey on beşliyim. Şimdi ben buradan geçerken nasıl geçeceğim? İki kere kırdım kapıyı. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Aha geçtik. Abi Seek'in gözleri gelsin artık diyeceğim de yirmi dördüncü odadayız. Seek'in gözleri burada biraz az gelir. Ama belki yirmi beşte gelebilir. Ve Rush gelecek. yirmi altı. Seek gel artık Seek. Seek gel be. Seek hadi. Abi Seek gelmiyor. İşte gözleri gelmiyor. Kendisi zaten gelmesin. Sevmiyorum ben Seek'i. Ay yara bandı aldım vallahi. Oho burada da yok. Altın. Arkadaşlar bu Seek'te çok fazla hata yapıyoruz. Mesela eğilince bir daha zor kalkıyoruz. Eğer topallaya topallaya yürüyoruz. De anahtar nerede, enektar? Enektarları koydum. Enektarlar. Ne ben buraya girmişim bunu fark et. Allah, ne yapacağız şimdi? yirmi dokuzdu galiba. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi. Bu da yirmi sekiz.
Hadi. Aa, açmadım, daha açmadım. Ama daha açmadım be ya. Daha açmadım ya. Daha kontağı bile çevirmedik. Ah sihir gözler. Ne bakıyorsun brother? Ama ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Öyle gözükmüyor. Kaç? otuz. İlk ikiye bakalım. Bir de son ikiye bakarız. İlk ikide yok. Allah Allah. Ay, galiba bu ilk iki veya son iki değil. Ve zaten anahtarın olduğu yer burası değil. İşte anahtarın açacağım yer burası değil. otuz bir açacağım ben. Aha burayı. Allah sıkıştım. Kalk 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 kalk. Ya anahtar. Enektarlar nerede sorabilir miyim? Ayol enektarlar nerede? Yuvası orada yoksa. Abi enektarlar yok. Tam enektarlar burada. Enektar arayayım. Hadi şunları da açıvereyim hadi. Sihir bak bunu görüyor musun? Senin gözünü saplar bunu. Ah eğildim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben büyük bir hata yaptım. Yanlış kapıyı otuza açmışım ve canım da azdı ya, öldüm. Ya insan bu kadar mı akılsız olur ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne? Neyse arkadaşlar bugün bu kadar da zaten depolama alanım bitiyor. Birazdan video kesilir. O zaman ben arkadaşlar.